Toplum önünde konuşma korkusu, korku listesinin en başında geliyor. İnsanlar ölüm korkusundan bile daha fazla korktuğunu ifade ediyorlar. Bu kadar popüler bir korkuyu sahada bunun üstüne uğraşan psikolog sayısı oldukça az. Biz toplum önünde konuşma korkusunu yenmek için çeşitli programlar tasarlıyoruz. Bunun içerisine exposure dediğimiz, sistematik duyarsızlaştırma dediğimiz yöntemle yaklaşıyoruz. Bunun en kısa çözümü davranışsal olarak kendini böyle ortamlara, toplum önünde konuşmaya maruz bırakmak. Ama bir matematiği var, bir sistematiği var, bir profesyonelle birlikte kendini toplum önünde konuşmaya küçük küçük adım adım maruz bıraktığın zaman yavaş yavaş bu korkun bayağı azalıyor. Buna örnek verecek olursak şöyle eğitim ortamları da tasarlayabiliyoruz ya da daha sonradan hayata uyarlanmış versiyonlarını da tasarlayabiliyoruz. Eğitim ortamında bir sanal gözlükle başlatabiliyoruz. Bunun nedenini, nereden geldiğini iyi anlamasını sağlayabiliyoruz bireyin ve daha sonradan sanal gözlükle başlamadan gerçek konuşmaya kadar birçok adımla, küçük küçük adımla bunu yenebiliyoruz. Ya da bireysel süreçte buna inebiliyoruz. Burada da küçük küçük büyüme alanları dediğimiz noktalarla bunu geliştirebiliyoruz. Örnek veriyorum, sınıfta 30 saniyeliğine bir soru sormak bir exposure modeli. 3-4 tane arkadaşına 3 dakikalık iyi bildiğin bir konuda sunum yapmak bir exposure modeli. Ve bunu yavaş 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 açıyoruz. Kendimizi direkt 1000 tane CEO'nun önüne atmıyoruz bilmediğimiz bir konuyla ilgili. Küçük başlıyoruz ve yavaş yavaş açıyoruz. Böylece beynin bizi korumaya çalışan tarafı, amigdala, o kalbimizi hızlı hızlı attıran taraf yavaş yavaş alışıyor. Yavaş yavaş bir tehlike olmadığını seziyor ve bu korkudan yavaş yavaş arınmış oluyoruz.